Geleneksel finans ve DeFi. Karşılaştırmalı bir analiz. Genel bakış, iki finansal paradigmanın karşılaştırması. Finansal sistemler tarih boyunca toplumların ihtiyaçlarına göre evrildi. Günümüzde geleneksel finans sistemi ile merkeziyetsiz finans, DeFi sistemi yan yana var olmaya başladı. Bu iki sistem arasındaki temel farkları anlamak, finansın geleceğini şekillendirecek dinamikleri kavramak açısından kritik önem taşıyor. Geleneksel finans, yüzyılların deneyimi ve düzenlemeleriyle olgunlaşmış bir sistem sunarken, DeFi, yenilikçi ve kesintisiz bir finansal ekosistem vaat ediyor. Bu iki sistemin güçlü yanları, zayıflıkları ve sundukları fırsatlar finansal hizmetlerin geleceğini şekillendiriyor. Yapısal farklılıklar ve yenilikler. Erişim ve katılım modeli. Geleneksel finansta hizmetlere erişim sıkı bir şekilde kontrol edilir. Bankalar, müşterilerini seçme hakkına sahiptir ve genellikle belirli kriterleri karşılamayanları reddeder. Kimlik doğrulama, adres kanıtı, gelir beyanı gibi çeşitli belgeler talep edilir. Bu sistem finansal dışlanmaya yol açabilir ve dünya nüfusunun önemli bir kısmının temel finansal hizmetlere erişimini kısıtlar. DeFi'de ise erişim tamamen açıktır. İnternet bağlantısı ve bir kripto cüzdanı olan herkes, hiçbir merkezi otoriteden izin almadan sisteme katılabilir. Bu izinsiz erişim modeli, özellikle geleneksel bankacılık sisteminin dışında kalan milyarlarca insan için yeni fırsatlar yaratır. Şeffaflık ve denetlenebilirlik. Geleneksel finans kurumları, periyodik raporlar ve denetimler aracılığıyla şeffaflık sağlamaya çalışır. Ancak bu raporlar genellikle gecikmeli ve sınırlıdır. Lehman Brothers'ın 2008'deki çöküşü, şeffaflık eksikliğinin yol açabileceği sorunları açıkça göstermiştir. DeFi protokolleri, blok zincir üzerinde çalıştığı için tüm işlemler ve protokol durumu gerçek zamanlı olarak izlenebilir. Akıllı kontratların kaynak kodu genellikle açıktır ve herkes tarafından incelenebilir. Bu şeffaflık, güvenin kodda ve matematikte olmasını sağlar. Operasyonel verimlilik. Geleneksel finansta işlemler genellikle iş günleri ve mesai saatleriyle sınırlıdır. Uluslararası transferler günler sürebilir ve yüksek maliyetler içerebilir. Sistemin bakımı ve işletilmesi için büyük bir insan gücü gerekir. DeFi sistemleri 7/24 çalışır ve işlemler genellikle dakikalar içinde tamamlanır. Akıllı kontratlar otomatik olarak çalıştığı için insan müdahalesine minimum düzeyde ihtiyaç duyulur. Bu da operasyonel maliyetleri önemli ölçüde düşürür. Avantajlar ve zorluklar. DeFi'nin avantajları.
1. Programlanabilirlik. Finansal hizmetler kod aracılığıyla otomatikleştirilebilir ve özelleştirilebilir. Bu, yeni finansal ürünlerin hızla geliştirilmesine olanak tanır. 2. Birlikte çalışabilirlik. Farklı protokoller ve uygulamalar sorunsuz bir şekilde entegre olabilir. Bu, kullanıcılara daha zengin finansal seçenekler sunar. 3. Maliyet verimliliği. Aracıların ortadan kalkması ve otomasyonun artması işlem maliyetlerini düşürür. DeFi'nin karşılaştığı zorluklar 1. Akıllı kontrat riskleri. Kod hatalarından kaynaklanan güvenlik açıkları fon kayıplarına yol açabilir. Örneğin 2016'daki DAO hack'i bu riskin önemli bir örneğidir. 2. Oracle bağımlılığı. DeFi protokolleri dış dünya verilerine ihtiyaç duyar ve bu verileri sağlayan Oracle sistemlerine güvenmek zorundadır. Oracle, manipülasyonları ciddi risklere yol açabilir. 3. Regülasyon belirsizliği. DeFi'nin yasal statüsü birçok ülkede belirsizliğini korumaktadır. Bu durum, kurumsal adaptasyonu yavaşlatabilir. Kullanıcı deneyimi ve erişilebilirlik. Geleneksel finans, kullanıcı dostu arayüzler ve yaygın destek ağlarıyla olgun bir deneyim sunar. Sorun yaşandığında müşteri hizmetlerine ulaşmak mümkündür ve hatalar genellikle düzeltilebilir. DeFi'de ise kullanıcı deneyimi hala gelişim aşamasındadır. Özel anahtarların yönetimi, gaz ücretlerinin anlaşılması ve teknik terimlere hakimiyet gibi konular yeni kullanıcılar için zorluk yaratabilir. Yapılan hatalar genellikle geri alınamaz ve destek mekanizmaları sınırlıdır. Özet: DeFi ve geleneksel finans farklı güçlü yönlere ve zorluklara sahip iki farklı yaklaşımı temsil ediyor. DeFi'nin sunduğu yenilikler ve avantajlar finansal sistemlerin geleceğini şekillendirme potansiyeline sahip. Ancak sistemin olgunlaşması ve yaygın kabul görmesi için aşılması gereken önemli zorluklar bulunuyor. İki sistemin en iyi yönlerini birleştiren hibrit çözümler, finansal hizmetlerin geleceğinde önemli bir rol oynayabilir. Düşündürücü sorular. 1. Geleneksel finans kurumları, DeFi'nin sunduğu hangi özellikleri kendi sistemlerine adapte edebilir? Bu adaptasyon sürecinde ne gibi zorluklarla karşılaşabilirler? 2. DeFi'nin kullanıcı deneyimini iyileştirmek için ne gibi çözümler geliştirilebilir? Bu çözümler, sistemin merkeziyetsiz yapısını koruyarak nasıl uygulanabilir? 3. Regülasyonlar ve DeFi arasındaki denge nasıl kurulabilir? Sistemin yenilikçi yapısını korurken kullanıcı güvenliğini artırmak mümkün mü?